Konya'nın Beyşehir ilçesinde bir öğrenci servisiyle işçi taşıyan servis otobüsünün çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında 4 öğrenci hayatını kaybetti, ikisi ağır, 12 kişi yaralandı. Beyşehir ilçesinde öğrenci servisiyle işçileri taşıyan servis otobüsünün çarpışması sonucu meydana gelen kazada 4 öğrenci hayatını kaybetti, 12 kişi de yaralandı.
Genç, koçum, sakin, tamam. Sakin, itfaiye geliyor. Şimdi biz yaparsak size bir zarar. Yardımcı ol.
Edinilen bilgiye göre kaza sabah saat 7.30 sıralarında Beyşehir Akseki Karayolu'nun 14. kilometresinde Karadiken Köyü yakınlarında meydana geldi. Üstünler beldesindeki öğrenci yurdundan Beyşehir kent merkezine öğrenci taşıyan Durmuş Dereyüzü İdaresi'ndeki 42B 4502 plakalı servis minibüsü Beyşehir istikametinden Üzümlü beldesinde bir av tüfeği fabrikasına ait tüfek imalatı yapan işçileri taşıyan Mustafa Demirezen yönetimindeki 32 YK 712 plakalı servis otobüsüyle çarpıştı.
Tam bizim haberimiz.
Karayolundaki aşırı buzlanma ve yoğun sis nedeniyle meydana gelen kazada 4 öğrenci hayatını kaybetti. İkisi ağır, 12 kişi de yaralandı. Bölgede çok sayıda ambulans sevk edilirken sıkışan öğrencileri servis minibüsünden çıkarmak için bir de itfaiye aracı gönderildi.
Yani biz
Kazada servisteki öğrencilerden Mustafa Doğan, Mustafa Araba, Ahmet Ali Sütçü ve Abbas Ersoy olay yerinde hayatını kaybetti. Kazada yaralanan İsa Biten, Fatih Gündüz, Beytullah Akyol, Enes Kürkçü, Adem Yazar, Ramazan Taşçı, Ali Aydeniz, Mustafa Buzcu, Hüseyin Sütçü, Abdullah Atan'la sürücüler Durmuş Dereyüzü ve Mustafa Demirezen ise ambulans ve özel araçlarla Beyşehir Devlet Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Yaralılardan durumu ağır olan İsa Biten ve Fatih Gündüz, Selçuk Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Hastanesi'ne sevk edildi. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Semih! Semih yardımcı ol ha! Çekilsin ha, devam etsin.
www.pozitifhaberler.com. Tıklayın, haberiniz olsun. www.pozitifhaberler.com.